Merhaba arkadaşlar, ben Alper. Bugün sizinle e, yanımızda Soykan var. Team Fortress ikicilerin e, kurucusu. St- Steam'den beni bulabilirsiniz. Evet, Soykan Tayfun Turan da. E, şey e, beni eklemek isteyenler O V N Alper Elbek on iki T R yazar. Ee, e, Soykan'ı da eklemek isteyen Xghost sıfır altı T R yazın. Zaten şurada gözüküyor. Evet, Soykan dedi Xghost yazman, yazmanız yeterli dedi. Ee, arkadaş nasıl ekliyorsunuz biliyor musunuzdur, onu anlatayım mı? Anlatayım bilmeyenler için. Şurada e, Steam'e basıyoruz. Oradan arkadaşlarda arkadaşlara arkadaş ekle. Buradan da e, evet böyle bir şey çıkıyor. Topluluk için arama. Buraya diyelim ki Xghost çıkarsa T R. Evet. E, dur burada değil. Heh, burada arkadaş olarak ekle diyor. E, ben zaten Soykan'la arkadaş olduğum için burada arkadaşsınız yazıyor. Ona basıyorsun. Arkadaşın arkadaş olarak ekleye basıyorsunuz. Sonra da direktmen şu listeye kaydediliyor. Eğer arkadaşınız onu görürse evet veya hayır diyerek kabul ediyor. Bu kadar. Ve videomuz bu kadar arkadaşlar. İyi günler.